Merhaba arkadaşlar. Bugün e, Monster Stone'dan drop düşürmeye bakacağız. on dokuz adet M S'miz var. Bakalım kaç adet drop düşecek. Hemen hızlıca bir başlayalım. İlk buff'ımızı kesiyoruz. Bu arada Genia ile kesiyorum. Hata beşte oku koydum. Evet, ilk buff'ımızdan hiçbir şey çıkmıyor. Moral bozmak yok. Hemen ikinci M S'mize geçelim. Bir şey çıkacak mı? Evet. İlk takımızı aldık. İlk takımızı aldık arkadaşlar. Güzel. ikide bir. Hemen hızlıcana bakalım üçüncü buff'ımızdan bir şey alabilecek miyiz? Bir double gelmesi güzel olur. Hadi bir double. Hadi bir double. Hadi. Boş geçtik. Evet. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hızlı bir şekilde devam edelim. M S'mizin buff'ını da kestik. Bakalım bu sefer içinden bir double alabilir miyiz derken güzel. İkinci takımımızı da aldık. Evet. Hemen seri halde bir sonraki M S'mize geçelim. Evet arkadaşlar. beşinci M S'mizin buff'ını da kesmek üzereyiz. Bakalım bu buff'tan double alabilecek miyiz? Hedefimiz double. Hadi. Double olmadı ama güzel gidiyoruz. Güzel bir takı aldık. Evet, beşte üç. Şu anda gayet iyi gidiyoruz. Evet arkadaşlar, bir M S'nin daha buff'ının sonuna geldik. Bakalım bu sefer double gelecek mi? Öyle hissediyoruz. Hadi bakalım. Yine double çıkmadı ama yine iyi. Güzel gidiyoruz şu anda. Hızlıca devam edelim. Evet arkadaşlar, bakalım bu buff'ta ne çıkacak. Hep beraber görelim. Umarım bu sefer double alacağız. Öyle hissediyorum. Yine olmadı ama yine iyi. Güzel bir seri yakaladık. Hiç bozmadan direkt devam edelim. Bu sefer bir double hissediyorum. Hadi bakalım.
Bu sefer bir double hissediyorum. Hı hı. Bu sefer de çıkmadı. Yine boş geçtik. Devam. Evet arkadaşlar, dokuzuncu M S'mizin sonuna geldik. Evet, şu anda dokuzuncu M S'mizde boş geçtik. Geriye on M S'miz kaldı. Evet arkadaşlar, onuncu M S'mizin de sonuna geldik. İki tane seri boş geçtik. Bu sefer bir double hissediyorum. Yine olmadı. Bugün bir double alacağım gibi hissediyorum. Bakalım. Evet arkadaşlar, on birinci M S'nin de sonuna geldik. Bakalım buradan bir şey çıkarabilecek miyiz? Yine boş geçtik. Evet. Bu ara bir, bir tık boşluğa düştük sanki. Evet arkadaşlar, bu M S'nin de sonuna geldik. Bakalım bunu boş geçecek miyiz yoksa artık bunu boş geçmememiz lazım. İşte double. İşte double. Çağırdık çağırdık. Oh be. Biliyordum bugün çıkacağını. Güzel oldu. Oh be. Hemen hızlı şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, bu M S'nin de sonuna geldik. Seri double vermesi güzel olmaz mı sizce? Bundan da bir double almamız güzel, güzel. Boş geçmedik. Gayet iyi gidiyoruz. M S'de bitmek üzere. Bakalım buradan bir şey alabilecek miyiz? Bir double daha. Bunu boş geçtik. Sıkıntı yok. on beşinci M S'mizin sonuna geldik. Bunu da bitirdik. Bunu da boş geçtik. Son dört M S'miz kaldı bakalım. Evet arkadaşlar. on altıncı M S'mizi bitirmek üzereyiz. Hadi bir double daha ver be. Yine boş geçtik. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bu sefer hissediyorum. Bir drop alacağız. Umarım double olur. Hmm, yanlış hissetmişiz. <laughs> Evet arkadaşlar. Bunu da bitirdik. Bundan da güzel bir takı daha aldık.
Evet, dokuz etti. Son M S'mize geçiyoruz. M S'lerimiz bitti. Evet arkadaşlar, bu M S'mizin de sonuna geldik. M S'lerimiz bitti. on dokuzuncu M S'den bir takı daha aldık. Gayet güzel oldu. Son M S'mizden toplam on dokuz M S girdik arkadaşlar. on dokuz M S'de on adet takı aldık. Bu gayet güzel bir, her ortalama her iki adette bir takı düştü. Gayet güzel. Arkadaşlar, bir dahaki videomda bunları old takı basacağım. Artı basmayı deneyeceğiz. Old basacağız bakalım. Kaç tanesi geçecek? Kâr edebilecek miyiz? Hep beraber göreceğiz.